Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Teala kainata adaletiyle hükmediyor. Adalet ne? Her şeyin hakkının farklı farklı olması, her bir hak sahibinin hakkının da yerli yerinde verilmesi. Adalet o. Çocuğun hakkını çocuk gibi, büyüğün hakkını büyük gibi, kadının hakkını kadın olarak, erkeğin hakkını da erkek olarak vermek. Adalet bu. Her bir hak sahibinin hakkını yerli yerinde ulaştırmak. Yoksa eşitlik vesaire değil. Biz bunu çok karıştırıyoruz. Yine Allah Teala'nın adaletindendir ki bazı günleri diğer günlere üstün kılmış. Mesela Cuma gününü haftanın diğer altı gününe üstün kılmış. Yine hani Recep, Şaban, Ramazan aylarını, bu mübarek ayları birine kendi ayı olduğunu, birine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayı olduğunu ilan etmiş ve Ramazan ayını da ümmetin ayı ilan etmiş. Ramazan ayı geliyor. Dolayısıyla Allah Teala bizi tekrar Ramazan'a kavuşturduğu için, Ramazan ayına kavuşturduğu için sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan ayını daha üstün kılmış diğer aylara nispetle. O aya oruç tahsis etmiş. Özel bir ibadet. Bu aya özel, Ramazan ayına özel. Ve orucun sevabını da ancak ve ancak kendisinin verebileceğini söylemiş. Yani normalde mümine kemesele habbetin enbetet seb'a senabile ayeti kerimesinde olduğu gibi her bir yaptığımız hasenenin, güzel işin mukabili Allah Teala yedi yüz kat sevap veriyor. Bu her bir yedi yüz katın içerisindeki her bir taneye de en az bire on veriyor, bire yedi yüz veriyor. Ama Ramazan ayında yapılan ibadetlerin hayır hasenatlar dahil, birbirimize selamlaşmamız, sadaka vermemiz dahil ve iftar vermemiz dahil, sahura kalkmamız veya teravih kılmamız veya normal Kur'an okumamız dahil her türlü ibadetimize de sevabını oruç da dahil kendinin vereceğini ilan ediyor. Yani buna, onun çarpanına bizim aklımız ermeyeceğini de ilan ediyor.
Böyle bir aya giriyoruz. Bunu üstün kılmış. O ayda da Kadir Gecesi'ni daha üstün kılmış. Bütün günlerin üstünü, gecelerin üstünü Kadir Gecesi. Min el hayrun min elfi şehr. Bir bin aydan daha hayırlı olarak ilan etmiş Kadir Gecesi'ni. O gecelerin en üstünü artık. Dolayısıyla mübarek bir aya giriyoruz. Allah Teala önümüzdeki ayda güzellikle ona yönelip güzellikle ibadet etmeyi nasip eylesin. Ramazan ayını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle tarif ediyor. Ben öyle devamlı bunu aklımda tutmaya çalışıyorum. Ramazan ayı geldi. Ramazan ayının gündüzünü oruçla geçirdik. Oruç her türlü yemeden, içmeden, cinsi münasebetlerden kendini alıkoyduğu gibi kötü ahlak, haslet vesairelerden de kendini alıkoymak. Diyelim ki adamın zaafı var. Telefonla oynuyor. Ya da bilgisayarındaki oyunla oynuyor. Yahut da gidiyor işte sağa solu çekiştiriyor. Ahbaplarını çekiştiriyor, değil mi? Bunlar hep eksiklik ya. Bu eksiklikleri de gidermeye çalışalım Ramazan ayı boyunca. Kim oruç ile beraber yeme içmeyi kestiğiyle beraber bunlardan da alıkoyarsa kendisini gündüz. Gece de ibadet yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Mesela teravih kılıyoruz. Ya da akşam iftar veriyoruz. Ya da iftara davet etmiş kardeşimizi sevindirmeye gidiyoruz. İkram. Karşılıklı değil ama. Ben sana iftar verdim, sen de, sen de bana vereceğin gibi değil. Bu karşılıklı olursa o ticaret olur. O ticaretin dinde yeri yok. Faiz olur yani. Yok sen üç tane dolma ikram ettin, ben üç tane köfte ikram ettiysem ne oldu? Denk değil. Dolayısıyla ben borç verdiysem aldım, faiz oldu değil mi? Karşılık olur mu? İkramda karşılık olmaz. Gündüzünü güzellikle oruçta getir, geçirdi. Gecesini de ibadetle işte teravihe gitti. Dini bir şeyler talim etmeye gayret etti. Tesbihli tesbihsiz Allah Teala'yı zihninde Allah Teala'nın esmasını istihzar etmeye çalıştı. Hazır tutmaya çalıştı. Allah Allah dedi kalben. Nefesini boş geçirmemeye çalıştı. Böyle yaparsa imanla ve karşılığını Allah'tan beklediği halde bunu yaparsa, yaptığı halde Ramazan'ı tamamlarsa cennete girmeyene yazıklar olsun. Böyle tarif edilmiş. Her Ramazan ayı gelişinde aklıma geliyor. Bu Ramazan ayında da eğer cennete girmeyi beceremezsek yazıklar olsun bize diye kendi kendime hayıflanıyorum.
Ya. Çok kıymetli bir aya giriyoruz. Ve bunu fırsat bilelim. Bütün başkalarının yaptığı bizi bağlamıyor. Bizi ilgilendirmiyor. Bizim kendi yaptıklarımız bizi ilgilendiriyor. Allah Teala bize senin komşun oruç tuttu mu tutmadı mı demeyecek. Allah Teala bize senin kardeşin şunu mu yaptı, amcam bunu mu yaptı demeyecek, sormayacak. Sen ne yaptın diye soracak. Dolayısıyla biz kendimizden sorumluyuz. Dilimizden sorumluyuz. Baktık gıybet var. Hocamın da dediği gibi. Baktık gıybet var, orayı terk ediyoruz. Baktık kendimizi zapt edemiyoruz. Öyle olmayan bir ortama kendimizi hicret ettiriyoruz. Hata ve günahlardan Allah'a yönelmek, hata ve günahları bırakmak, terk etmek asıl muhacirlik. Allah Teala muhacir olanlardan, bu Ramazan-ı Şerif'in hürmetine muhacir olanlardan eylesin hepimizi. Güzellikle orucumuzu tutup gecesini kıyamla, gündüzünü sıyamla geçiren kişilerden eylesin hepimizi. Ve Allah Teala'nın huzuruna da tertemiz çıkanlardan eylesin. Cennete hak edenlerden eylesin. Tekrar tekrar Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı da hepimize nasip müyesser eylesin. Bu ayda en kıymetli, yani önümüzdeki Ramazan ayında en kıymetli ibadet Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an-ı Kerim dinlemek. Kur'an-ı Kerim ile iştigal etmek. En kıymetli ibadet. Fırsat bulalım. Okumayı bilmeyenler, ilkokul mezunu olanlar dahil, yani üniversite falan mezunu olduysa yazıklar olsun da, ama ilkokul mezunları da dahil okuma yazma bilmeyenler tez zamanda öğrensin. En azından öğrenmeye gayret etsin. Kur'an-ı Kerim'in güzelliğinden mahrum kalmasın, mahrum kılmasın kendisini. Yani lise, üniversite, ortaokul vesaire mezunlarının demiyorum. İlkokul mezunu bile olsa Kur'an-ı Kerim öğrenmek on beş yirmi dakikadır. Hadi bilemedin yarım saat, bir saat olsun. Kendini güzellikle verirsen. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i bize inzal eden Zat-ı Akdes Teala bizi yaratan, bizi en güzel bilen, bizim ihtiyacımızı en güzel bilip ihtiyacımıza derman olacağı indiren zat. Dolayısıyla onu öğrenmemek, onu okumayı bilememek çok büyük ayıp. Müslümana çok büyük ayıp. Kur'an-ı Kerim okumaya gayret edelim bu ayda. Okumayı beceremesek bile en azından dinlemeyi becerelim.
Ben diğer Müslüman ülkelerde zaman zaman işte Ramazan-ı Şeriflerde bulundum. Camiler Kur'an okuyanlarla dolu. Bizim memleketimizde fırınların önü pide kuyruklarıyla dolu. Hobi olarak yapıyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Yani çıkıp da yolda, sokakta sağa sola çatmak, bugün çarşıya çıktım, işte şuna çattım, buna çattım diyebilmek için yapıyorlar herhalde. Orucun sevabını götürüyor. Allah muhafaza etsin. Oruca sığınıp da sağa sola çatmaktan da kendimizi alıkoymamız lazım. Tamam, açlık, şeker düşüklüğü insanın sinirini oynatıyor. Yani şeker hastası olanlarda önce el ayak titremeye başlar. Sonra algı değişir, ses yükselir. Heyecanla beraber şeker daha da düşer. Düşünce de bu sefer önünü arkasını görmez. Madem öyle yine reçete, Kur'an-ı Kerim aç, ondan oku. Kimseye karışma. Bayrama kadar sabır, bayramdan sonra istediğini yap. Bayrama kadar cenneti hak edelim. Değil mi? Güzel yaşayalım ve Allah Teala bize cenneti nasip etsin inşallah. Hep beraber gireriz. Yalnız girmenin de bir kıymeti yok cennete. Akşamları da elhamdülillah burada bu medresenin, bu caminin, bu külliyenin gölgesinde de hocalarımız var. Sohbet ediyorlar. Dini sohbetler yapılıyor. Bu sene nasıl bir konsepti var hocamın bilmiyorum. Ama her sene herhangi bir e, mesela kırk tane hadis hedeflemişti. Önce neydi? Bu sene nasıl durum? Heh. Manevi hastalıklarla ilgili sohbet olacak her akşam. Ne güzel. Soru cevap ve soru cevap sohbeti sahabe-i kiramın Peygamber Efendimizle muamelesini temsil ediyor. Soru cevap sohbeti en güzel şey. Ondan mahrum bırakmayalım. Gücü yetenler gelsin. Uzakta olanlar da Ramazan'da bir kere Allah için yola çıkıp gelsin. Bir gece en azından o sohbetten mahrum etmesin kendini. Mesela. Değil mi İsmail abi? Allah Teala hakkıyla oruç tutmayı nasip etsin. Hep beraber cennete girmeyi de, hesapsız cennete girmeyi de nasip müyesser eylesin. Tekrar Ramazan-ı Şerif'e beraberce ulaşmayı da nasip etsin. Geçmişlerimize de Allah Teala bu rahmet ayının hürmetine rahmet eylesin, merhamet eylesin hepimize. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.